YouTube kanalım Nilden İşlemelere hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ekranda görmüş olduğunuz bu güzel motifi öreceğiz. Ben bu motiften kendime şal ördüm. Çok güzel ve çok şık bir şal oldu. İki renk kullandım. Siz de istediğiniz rengi kullanabilirsiniz. Motif aslında çok zor gözüküyor ama tam tersine örülmesi çok kolay bir motif. İsterseniz birlikte motifimizi örmeye başlayalım. Motifimizi beş zincir çekerek başlıyoruz. Ben zinciri şu şekilde çekiyorum. İlk zincirimi. Bakın ipimi tığa doluyorum, ters çeviriyorum ve ilk zincirim bir, iki, üç, dört ve beş. İpimi doluyorum ve ilk zincire batıyorum. Battıktan sonra ikili trabzan yapıyorum. Arasına bir zincir, tekrar aynı yere batarak tekrardan ikili trabzan yapıyorum. Tekrar bir zincir, aynı yere batıyoruz ve çiftli trabzan. Bu işlemi sekiz defa tekrarlıyoruz. Evet. Kaç oldu? dört. Bir zincir, beş, bir zincir, altı, yedi ve sekiz tane çiftli trabzan. iki, dört, altı, sekiz. Tekrar bir zincir çekiyorum ve ilk trabzanın tepesine batıyorum. iki tane zincir çekiyorum. İpimi doluyorum. Şu şekilde gösteriyorum. İlk, ilk yapmış olduğumuz trabzanın arasından tığımızı geçiriyoruz. İpimizi alıyoruz. Şu şekilde çekiyoruz. Tekrar ipimizi doluyoruz. Ve tekrar aynı trabzandan geçiriyoruz. Ve iki seferde bunu çekiyoruz. İki zincir çekiyoruz. Tekrar ipimi doluyorum. Yine hemen yanındaki trabzanın arasından geçiriyorum. İpimi çekiyorum. Tekrar doluyorum. Ve bir kez daha arasından geçiriyorum. Ve iki seferde çıkıyorum. Şimdi hemen şu boşluğa, görmüş olduğunuz boşluğa üç tane çift trabzan yapıyorum. bir, iki ve üç. Burada zincir çekmiyorum, ipimi doluyorum. Tekrar aynı işlemi yapıyorum. Arasından geçirdim. Şöyle çekiyorum ipimi. Tekrar geçiriyorum ve bunu iki seferde çıkıyorum. İki tane zincir çekiyorum. Ve hemen yanındaki trabzana bu şekilde iki seferde çıkıyorum. Tekrar hemen yanındaki boşluğa üç tane çiftli trabzan yapıyorum. Ve bu şekilde devam ediyorum. Hemen bakın yanındaki trabzana bir aldım. Tekrardan iki seferde çıktım. İki tane zincir çektim. Hemen yanındakine bir, iki, iki seferde çıktım. Ve üç tane trabzan yapıyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyoruz. İki zincir, yanındaki trabzan ve hemen yanındaki boşluğa üç tane çiftli trabzan yapıyorum. Pardon. Bunu yaptıktan sonra hemen şu şekilde zincir çekmeden ilk şu hemen bakın şunun tepesine batıyorum ve ipimi bu şekilde tutuyorum. Şimdi diğer renge geçeceğiz ve şu şekilde ipimi alıyorum ve iki tane zincir çekiyorum. Diğer ipi kesiyorum. Şimdi bu ipleri iyice sıkıştırıyorum, çekiyorum şöyle ve birlikte öreceğim. Şu ilk boşluğa çiftli trabzan yapmaya devam ediyorum. bir, üç adet yapacağım. iki, üç. üç tane zincir çekiyorum. Tekrar üç adet ikili trabzan yapıyoruz. Bu arada iplerimizi örüyoruz arasında. iki ve üç. Bunu yaptıktan sonra şu aradaki boşluğa yine beş adet çiftli trabzan yapacağız. İpimi doluyorum. İlk trabzanımı yapıyorum. bir, iki, üç, üç, dört ve beş.
Hemen yanına geçiyorum. Şu görmüş olduğunuz boşluğa bir, iki, üç tane trabzan ve üç zincir çekiyorum. Köşeler için köşeleri oluşturuyorum şimdi. bir, iki ve üçüncü trabzanım. Bakın iki köşe oluştu. Şimdi yine aynı şekilde beş tane hemen yanına devam ediyorum. bir, bir, iki. Bu arada ipimi de örüyorum arkadan. üç, dört ve beş. Bu sefer üçüncü köşeyi oluşturuyoruz. Boşluğa batıyorum. Artık bu ipi keseceğim arkadan. bir, iki, üç tane ördüm. üç tane zincir çekiyorum. Ve tekrar üç tane çiftli trabzan yapıyorum. Ve böylelikle üçüncü köşeyi de oluşturuyorum. Şimdi devam ediyoruz. Yine beş tane bir, iki, üç, dört ve beş. Ve son köşeye geçiyoruz. Yine boşluğa bir, iki, üç, trabzan bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Ve yine üç tane trabzan yapıyorum. iki, üç. Daha sonra yine trabzanlara devam ediyorum. bir, iki. Buraya dört tane trabzan yapacağım. Çünkü bu sıraya başlarken şurada iki zincir çekmiştik. Bunun hemen tepesine battığım zaman bu da beşinci trabzanı oluşturacak. Şöyle şu şekilde hemen tepesine batıyorum ve yine ipimi bu şekilde tutuyorum. Diğer renge geçeceğim çünkü. Diğer rengi alıyorum. Son sıramız bu. Yine şöyle arasından geçiriyorum ve ipimi iyice sıkıştırıp diğer ipi kesiyorum. Bu da son sıramız. Yine iplerimi şu şekilde tutuyorum. İyice sıkıştırıyorum. Örmeye devam edeceğim. Arkadan. Evet. Şöyle çekelim. Şimdi Şimdi sık iğne yapıyoruz buraya. İlk sıramıza birinci sık iğne, şu arkadaki ipleri de örelim. İkinci sık iğne ve üçüncü sık iğne. Sonra şu köşeye beş tane sık iğne yapıyoruz. Zincir çekmeden bir, iki, üç, dört ve beş. Bakın ilk köşeyi oluşturduk. Şimdi tekrardan sık iğnelere devam ediyoruz. bir, iki, üç, dört ve beşinci sık iğneyi yaptıktan sonra şimdi ipimi doluyorum. Şu şekilde göstermek istiyorum. Bakın şurada üç tane çiftli trabzan yapmıştık. Bunun ortasındaki trabzana yine aynı şekilde şöyle alıyorum. Tığımı geçiriyorum arasından, çekiyorum ve ipimi doluyorum. Tekrar aynı işlemi yapıyorum. Doluyorum ve iki seferde çıkıyorum. Bakın şu şekilde örnek oluşmuş oluyor. Tekrar devam ediyoruz. Buraya beş sık iğne yapacağız. bir, iki, üç, dört ve beş. Köşeye beş tane sık iğne dolduruyoruz. iki, üç, dört ve beş. Şimdi aynı şekilde beş tane sık iğne yapıyoruz yan tarafa. iki, üç, dört ve beş. Bunu yaptıktan sonra tekrar gösteriyorum. İpimi doluyorum. Şu arada yapmış olduğumuz üç tane sık iğnenin ortasındaki, pardon, trabzanın ortasındaki trabzanın arasından geçiyorum. İpimi tutuyorum. Tekrar ipimi doluyorum. Tekrardan geçiyorum ve iki seferde çıkıyorum. Bu şekilde. Tekrar beş tane sık iğne, iki, üç, dört ve beş. Köşeye beş sık iğne ve tekrar beş sık iğne, iki, üç, dört ve de beş. Son olarak gösteriyorum. Şu yapmış olduğumuz üç tane trabzanın ortasındaki trabzana ipimi doluyorum ve arasından geçiriyorum. İpimi tutuyorum. Tekrar ipimi doluyorum. Arasından geçiriyorum ve iki seferde çıkıyorum. Bu kadar. Gördüğünüz gibi zor gözükse de aslında çok kolay bir örnek. Çok da zevkli örülüyor. bir, iki, üç, dört ve beş. Tekrardan son sıraya geldik. Buraya beş tane, iki, üç, dört ve de beş. Tekrar ipimi doladım. Evet, trabzanın arasından geçirdim ve tekrar ikinci sefer geçiyorum ve iki seferde çıkıyorum. Buraya kalan iki tane sık iğne yapıyorum. üç de daha önceden yapmıştım. Toplam beş sık iğne oluyor. Ve şu şekilde şu ilk battığım sık iğnenin tepesine batarak ipimi kapatıyorum ve bir zincir çekip ipimi kesiyorum. Bakın iplerimizi de hemen temizliyoruz. Arasından geçiriyorum ilmeklerin ve sıkıştırıyorum. Daha sonra da bunu şöyle dibinden kesiyorum. Şurada görmüş olduğunuz ipleri ördüğümüz için bunları da hemen kesiyoruz dibinden. Çünkü bunları zaten ördük. Şey yoktur kesmenin sakıncası. Bunu da kestik. Son o, ilmeğimizi ise şuradan hemen arasından geçiriyorum. Şöyle şu şekilde yürüteceğim. İçinden yürüteceğim. Evet, bu şekilde ipimizi yürüterek devam ettiriyoruz. Bir tane şöyle geçelim. Bir tane de şu içinden geçelim. Ve ipimizi artık kesebiliriz. Evet, motifimizi bitirdik. Çok güzel oldu. Bakın şöyle. Çok da kolay bir örnek. Bu motif ile çok güzel şal, hırka, yelek, battaniye örebilirsiniz. Videoyu başlarken de göstermiştim. Bakın şöyle şal ördüm. Çok güzel oldu iki renk.
Ee, diğer rengi de ortasını yeş-, e, pembe yapıyorum. Diğer motifi. Şu kısmını yeşil ve yine kenar kısmını pembeyle bitiriyorum. Bu şekilde birbirini tamamlıyor. Çok güzel bir örnek oluyor. Umarım motifimi ve videomu beğenmiştirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğendi tuşuna basmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bugünlük de videom bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.